Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Doğru videodasınız. Tabii ki şaşırmış olabilirsiniz. Bu kızımın okulundaki tiyatro gösterisinden kısa bir görüntü önden size almak istedim. Ee, bakın kızımla aynı yaştaki dünyanın çeşitli yerlerinden Belçika'ya gelip yaşamaya başlamış çocuklarımızın gösterisi. Çünkü çok uluslu bir okul, kızımın gittiği okul. Her memleketten çocuklar var. Bu tiyatro gösterisi İngilizce dilinde, çünkü okulun dili İngilizce. Aslında gösterinin hikayesi Ormanın Çocuğu Mowgli. Hepimiz çocukken bu romanı okumuşuzdur. Ben okudum. Benim annem bize çok kitap alırdı okuyalım diye. Annem okumayı da çok sever arkadaşlar. Bir ara size annemle ilgili okuma anılarımızı da <laughs> anlatacağım. Yani annem okumaya çok önem veren bir kadın. Hala da öyle. Hala da hepimiz yani okumaya da devam edelim diye devamlı çaba içerisindedir. Yani bu yaşımıza geldik hala aynı. Tabii anneler için çocuklar hep aynıdır. Ve arkadaşlar Ormanın Çocuğu Mowgli tiyatro gösterisinin devamında kaktüs bakımı videom gelecek. Videomda tiyatroya iki dakikalık bir süre ayırdım. O nedenle hayatımızda sanatın her dalına önem ve değer vermemiz gerektiği sözünden de yola çıkarak değerli arkadaşlar, hani ben Türkiye'de de tiyatroya giderdim. Hani burada da gitmeye çalışıyorum. İmkanlar el verdiği müddetçe, zaman da keza öyle. Ve Türkiye'deki hatırı sayılır tiyatroların da gösterilerine gittim. Sanatın her dalı çok değerli bizler için. İyi seyirler diliyorum.
It, it, it's run away.
What?
You'll still want to be mates with us though, right?
You let it get away from under my nose. You absolute no!
Stay with it. You don't need to water it down. No one else has the same story. Ah, stay with it, please. Stay with it, please. You can't take all the time that you need. I know that you worry.
Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve kanalımda artık kaktüslerime daha fazla yer vermeye başladım. Çünkü kaktüslerimin tamamen bakım zamanları geldi ee, ve artık e, yoğunluklar ve yorgunluklar benim için ta-, tam gaz devam ediyor diyebilirim. Bu spreyimi geçen bir videomda da kullanmıştım. Ee, böceklere karşı ilaçlıyorum. Yani böcekleri ve bitlere karşı kaktüslerimi ilaçlıyorum ve o şekilde dikimini yapıyorum. E, toprak karışımım yine aynı geçen videomdaki gibi. E, biliyorsunuz benim dev kaktüslerimin topraklarını değiştirmiştim. E, toprağımda ne var? E, çiçek toprağı var, kum var, kil bilyesi var, ağaç kabukları var, yavaş salınımlı gübre var. E, ve çok az da lav taşı var değerli arkadaşlar. E, toprak karışımı o şekilde hazırladım. E, ve o e, toprağı bu e, kaktüs e, saksılarımda da kullanıyorum. Çünkü toprağım arttı. E, bir hayli de toprak aldım, görüyorsunuz. Sağ tarafta e, benim sukulent saksımın altına koydum. Çünkü çok ağır e, litrelerde olduğu için e, şimdilik o toprağı orada e, kullanacağım. Çünkü o topraklar bitecek değerli arkadaşlar. Sukulent saksılarımda da kullanacağım. Hatta kırk litrelik olan bitti.
Ee, şu anda siz önden bitmemiş halini görüyorsunuz. Ben bu videonun devamında diğer tüm kaktüslerimin toprağını değiştirdiğim için kırk litre tamamen bitti. Hatta alttaki yetmiş litrelik bir toprak, onu da açtım. Ee, yani çok ağır olduğu için garaja götür getirle uğraşmaktansa şimdilik oraya konumlandırmıştım. Ee, çünkü ben çok sevmem böyle etrafta bir şeyler görünsün. E, fakat ağırlığından dolayı da taşıyamayacağım için e, bu şekilde şimdi kendime bir çözüm buldum. Benim için düzen çok önemli. Yani bahçenin düzgün görünmesi, derli toplu görünmesi. E, yani az çok da anlamışsınızdır zaten videolarımdan. E, bakın ekimini, dikimini daha doğrusu kaktüslerimin bu şekilde yapıyorum. Santa Rita kaktüslerim bunlar, biliyorsunuz benim meşhur. Bir saksıda ikişer üçer kök vardı. Artık saksılarını da ayırmam gerekiyordu. Hem toprak değişimini hem de saksı değişimini bu şekilde yapmaya başladım. Bu kaktüs videom
Birkaç bölüm şeklinde olacak.
Kaktüs çeşidim biliyorsunuz fazla. Hatta bazı kaktüslerimin topraklarını değiştirirken videoyu da almadım. Sizleri de sıkmamak adına. E, fakat ara ara videolarımda yine kaktüslerimi size göstereceğim. Hatta tek tek kaktüslerimi anlatan e, bir videoda ayrıca çekeceğim. Çünkü şu anda kaktüslerimin topraklarını kesinlikle değiştirmem gerekiyor. Yani toprakları ne kadarlıktı derseniz bir yıllık toprakları vardı. Fakat e, topraklar artık miadını doldurduğu için yeni toprağı almam gerekti. Bu Santa Rita kaktüslerimden de çok isteyen oldu satılık. E, satılık olarak Türkiye'ye getireceğim. E, ve arkadaşlar Santa Rita kaktüslerin birden fazla çeşidi var biliyorsunuz. E, önceki videolarımda da bunu paylaştım.
Bu arada size bir kanalı daha tavsiye etmek istiyorum. Sukulent Dünyası ve Kaktüsler isimli bir kanal. Genç bir arkadaşımız, güzel paylaşımları var ve kendisinin de zaten bana sık sık yorumlar yazdığını kanalımdaki yorumlar kısmından da görebilirsiniz. Ben bu genç arkadaşımızın kanalının linkini de yorumlar kısmına sabitliyorum. Ve bu Sukulent Dünyası ve Kaktüs, Kaktüsler isimli kanalı da e, takip ederseniz çok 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 memnun olurum. Biliyorsunuz ben e, elimden geldiğince e, kanal olan herkese destek olmaya çalışıyorum. Bu genç arkadaşımız da destekleri bekliyor değerli arkadaşlar. Bu arada e, bu kaktüsümü e, çok yeni aldım sayılır. Yani iki hafta önce aldım Löwen'dan. E, bu nadir türlerden değerli arkadaşlar. Geçen senelerde bu kaktüsü bana soran çok oldu.
E, fakat e, henüz e, yaygın değildi e, buralarda. Ve Türkiye'de de e, geçen sene e, yüz seksen liraydı zannedersem, çok emin, emin olamıyorum ama öyle hatırlıyorum. Yanlışsam beni düzeltin lütfen. E, ve bu kaktüsten soranlar oldu. E, Türkiye'de bunun benzer dikenli bir cinsi var. E, o daha böyle küllü renk, fakat bu parlak e, bir yeşil ve e, dikenleri yok. E, çok da sevimli bir kaktüstü. Bakın görüyorsunuz tamamen e, kokopit e, lifine ekilmiş ve kesinlikle hiçbir şekilde toprak yok. Ben burada ne yaptım? E, kokopit lifinden ayırmaya çalıştım. Bu arada temizlenmiyor da, yani keçe gibi. E, ve köklerini bu şekilde kurtarmaya çalıştım ve yeni toprağa ilaçlayarak ekimini yapacağım. E, buradan bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Bakın ben ekimimi yaparken ekranda da gördüğünüz gibi devamlı ilaçlıyorum. Bakın şu anda da görüyorsunuz. Bazen Instagram'daki paylaşımlarıma yapılan yorumlarda bazı beyaz şeyler unlu bit acaba diye bana soruluyor. Arkadaşlar bakın ben elimde ilaçla geziyorum. Yani bu konuda da çok hassasım. Ben çünkü bu kaktüslerimin hepsini, bir kısmını Türkiye'den taşıdım, bir kısmını İtalya'dan, bir kısmı Hollanda'dan ve bir kısmı da Belçika üretimli arkadaşlar. Ve dolayısıyla benim riske atma gibi bir şansım yok. Yani sizler Instagram'da görmüş olduğunuz videolarda ufak bir beyaz noktacık olduğunda bakın arkadaşlar burada şu anda benim bahçemde bu hani üflediğimizde uçuşan tüycüklü bitkiler var ya, hindiba mı deniyor ona? Yani o uçuşuyor ve benim şu anda kaktüslerimin dikenlerinin çoğunda bu tüycüklerden yapışmış halde var. Dolayısıyla unlu bit benim yani Allah tabii nazarlardan korusun. Unlu bite karşı çok hassas, hassas olduğum gibi bu konuda da benim birçok videolarım var. Unlu bit yapım ilaçlarımın tarifleri var. Ee, ve lütfen e, ekranda görmüş olduğunuz her şeyi unlu bit, unlu bit zannetmeyiniz. Ben bu konuda çok hassasım ve e, zaten unlu bit olan bir kaktüsü ben ne Instagram sayfama koyarım ne de videoma koyarım. Koyarsam da zaten videomda bu unlu bite dair tedavi videosu çekerim ki biliyorsunuz daha öncelerde de bunu çektim. Ki ben düşünün her gün e, video çekiyorum, her gün sukulent ve kaktüslerimi size yayınlıyorum. Yani benim e, videolarımı yayınlarken bile yapmış olduğum bakımlar ya da e, video kalitesi nedeniyle ışığı ayarlamam, tabii bunlar detaylar ama e, kısacası unlu bit konusu benim en hassas noktam değerli arkadaşlar. O yüzden unlu bit benim kaktüslerimde yok. Bunu tekrar üstüne bastıra bastıra söylemek istiyorum.
E, ve bu konudaki lütfen yorumları yazarken de Instagram'ıma e, bu bilinçle yazılmasını çok çok rica ediyorum sizden. E, yani benim ilvimde şu anda üç çeşit unlu bit ilacı var. Buna kendi yapım ilacımı da katmıyorum değerli arkadaşlar. Ayrıca bahçemin her yerinde ilaçlıyorum. Ekstra evimin dış kısmını da ilaçlayan bir kişi var. O da geçen hafta geldi. O ilaçlamasını da yaptı. Ayrıca değerli arkadaşlar, örümcekler için de ekstra ilacım var. Bakın yani bu kadar ilacın olduğu bir ortamda değil mi? Yani, yani başka söze gerek yok diyorum. Bu arada arkadaşlar benim bu kaktüs videomla ilgili olarak lütfen sizler de kaktüslerinize toprak hazırlarken toprak miktarına çok dikkat edin. Çünkü toprak miktarını az koyarsanız, yani tamamen lav taşını ekerseniz arkadaşlar kaktüsler kesinlikle gelişmiyor. Ben bunu bizzat size deneyimleyerek söylüyorum. Ee, ve benim mesela birkaç gün önce toprağını değiştirmiş olduğum kaktüslerimden bir tanesi tamamen lav taşına dikilmişti bir çiçekçi tarafından. Ee, ve e, ben deneyimlemek istedim ve arkadaşlar şunu gördüm ki lav taşına ekilmiş kaktüsler kesinlikle gelişmiyor. Ve ne oluyor onu da anlatayım size. Lav taşı zamanla e, güneş e, vurduğu zaman değerli arkadaşlar ne yapıyor? Sizin kaktüsünüzün köklerini taşın ısınmasıyla birlikte yakıyor. Ve e, hiçbir şekilde e, sizin kaktüsünüzün e, toprağından e, gövdesine mikro mineraller ulaşmıyor. Neden? Çünkü tamamen taşa ekilmiş ve hiçbir şekilde toprak karışımı yok. O nedenle kesinlikle lav taşına ekimini ben tavsiye etmiyorum size. Benim yine iki tane daha almış olduğum kaktüs var. Bunları ben kışın almıştım yine. Ve Ikea'dan almıştım. Tamamen lav taşına ekilmiş. Gözlemledim. Çünkü ben kendim kaktüs ekerken kesinlikle sadece lav taşı kullanmıyorum. Karışımlar yapıyorum. Diğer bitkiler için de aynı şey söz konusu değerli arkadaşlar. Lütfen toprak karışımı yapın. Tamamen lav taşını bitkinizi teslim etmeyin. Güneş vurduğu zaman bitkinizin kökleri taşın sıcaklığıyla yanıyor arkadaşlar. Ben bunu tahmin etmiştim ve burada Belçika'da güneş yani ısıtmaya başladığında da hemen ne yaptım? Kaktüslerimin bu lav taşına ekilmiş olanlardan başlayarak değiştirmeye başladım. Bununla birlikte lütfen sizler de Bu bahsetmiş olduğum konuya hassaslıkla yaklaşın. Sadece lav taşına ekim çok yanlış. Doğada çünkü bitkiler toprak içinde büyürler ve mikro minerallerini de topraktan alırlar. Taştan mikro mineral hiçbir bitki almaz. Sadece taş geçirgenliği sağlar değerli arkadaşlar. Ve e, bu videomu da sizi seyrine bırakmak istiyorum. Yani keyifle izleyiniz lütfen. Bu arada kanalıma hala abone olmamış değerli arkadaşlar, kanalıma abone olarak e, bildirim zilini açarsanız içeriklerimden ilk siz haberdar olabilir. Kaktüs, sukulent ve çiçek bakımına dair vloglarımı izleyerek e, aklınıza takılan soruları yorumlarla birlikte sorabilirsiniz. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyilik yapanlarınız bol olsun. Kaktüs gibi dirayetli, sukulentler gibi sevgi dolu olmanız dileğimle. Hoşça kalın.